İyi akşamlar saygıdeğer meslektaşlarım. Ee, size kamu kurum iskontosu firma tarafından karşılanan ilaçlarla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Onunla ilgili şöyle bir sistem ekledik. Reçetelerinden birini hızlı bulmak için H G Y'de şöyle bir özellik koyduk. Onu da bilgi vereyim burada. Ee, reçeteleri getir tuşuna sağ klik yaparsak mouse'un sağ kliğiyle burada bize e, çeşitli reçeteleri getirecek bir menümüz gelir. Fir, farkı firmadan karşılanan ilaç reçeteleri diye tıklarsak bize o ilaçların olduğu reçeteler, hatta o ilaçlar gelir. Çünkü aynı reçetede bile olsa bunlar alt alta listelenecek. Buradan reçeteye git dediğimiz takdirde sistem bize reçete üzerine şöyle bir bilgi verecek. Ee, bununla ilgili işte kamu kurum farkı firmadan karşılanırmış yöntemi Kemo Portal irtibat için bu. Eğer burada e, Kemo Portal'a direkt buradan girebilmek istiyorsak üzerine tıklayabiliriz. Üzerine tıkladığımız takdirde bize bu şekilde onun linki açılacaktır. Burada önceden kaydolmadıysa kaydolup yoksa giriş yaparak e, burada işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Bunların linklerini bu şekilde ekledik altlarına. E, bir de e, eczacı odamızın hazırlayıp bize verdiği şöyle bir açıklama bölümü ekledik. Hani Kemo Portal'da nasıl yapılıyor? İşte şunlar yapılıyor. Medula'da sonlandırılıyor. Kemo Portal'a giriliyor. Üste yeni başvuru varmış. Bu şekilde bir e, işlem takibi listesi koyduk. E, bunlar e, bu farkı firma tarafından karşılananlarla ilgili bütün hepsinin olduğu. E, bunlar otomatik altına gelecek şekilde konumlandırıldı. Burada şöyle bir özellik var, onu da söyleyeyim. Ayarlar buradadır. Üzerine sağ tık yaparsak ayarlar açar. E, kamu kurum iskonto sorunu olanları göster. Bunlar birbirinden farklıdır. Bunlar farkı firmadan karşılananlar. Bunlar da işte kamu kurum iskontosu on yerine beş ödenenler, beş, sıfır, yirmi yerine sıfır ödenenler falan gibi. E, bunlar da e, reçetenin altında bilgi olarak yazar. Eğer bunları istersek kapatabiliriz. Kapattığımız takdirde ben bunları e, seçenekli olarak gösterecek şekilde açtım sisteme. Eğer istemiyorsanız bunları kapatabilirsiniz. O diğerlerinden de bir tane örnek göstereyim. Kamu iskonto sorunu ilaç reçeteleri diyoruz. Mesela Katerinler varmış. Reçeteye git diyoruz. Altına şöyle bir bilgi geliyor. E, kamu kurum iskonto farkı olan ilaç S G K on firma sıfır şeklinde uyguluyor görünüyor. Kontrol ediniz diye bir bilgi var. Buraya manuel fark ekleme veya benzeri bir işlem yapmak istiyorsak kullanabiliriz. Eğer ayarlardan kapatırsak da bu görünmez hale gelecektir zaten. E, şu iki seçenektir bu ikisi. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, bunlar şuradaki sistemde birikirler. Yani firma tarafından karşılananlar. Hemen şuradan tekrar gidelim ona.
Bunları sistem karşılaştığı zaman otomatikman kayıt altına alıyor. Kayıt altına aldığı zaman şurada biriktiriyor. Burayı eğer daha sonra buraya hepsini listele gibi tuşlar falan koyacağım. Burayı eğer reçeteden açarsak e, sadece bu reçetenin takiplilerini getirir. Burada neler yapabiliriz? E, bu sadece burada var. Şimdilik daha sonra botanik tarafına da ekleyeceğim. Medula tarafından girebiliyoruz. İşte reçetenin tarihi, S G K işlem no, hastanın adı, ilaçlar e, ve yeni işlem olarak biz ekleriz sisteme. Siz burada istediklerinizi tamamladıktan sonra mesela atıyorum bunu ele alalım. İşte işlemi sıfırla bu hale getirir. İşte portal mail işlemini tamamladım. İşte portal mailden onay geldi. İşte depo bilgisi geldi. Ee, ve faturasını kestim şeklinde bunların hangilerinin ne yaptığınızı daha sonra takip edecek şekilde bunu da faturasını kestim yapalım. Özür dilerim. Şöyle seçelim. Faturasını kestim diyelim. Daha sonra şöyle bir şey de var. Bunu daha sonra e, ileriki versiyonlarda fatura keserken yardımcı olmak amacıyla kullanacağız. Eğer bunu biz e, bunu A, bunu B deposuna bildirmişsek burada depo seç diyerekten işte hangi depodan aldıysak ve hangi depoya bildirdiysek o depoyu seçebiliriz. İşte bunu da hmm, seçim yapmadık da şöyle yapalım gitsin. Hangisini seçersek onlara yapıyor çünkü. Hatta ikisini de tek bir depoya atayalım. Böylece e, bunları işte faturasını kesmeye kadar şuraya kadar tamamladığımızı bildiren bir altyapı sağladık. E, burada herhangi bir başka reçeteye gidecek olursak yani o ilaçların olmadığı bir reçetede e, buna tıklarsak bütün hepsi gelir bizim karşımıza. Hangi tarihlerde hangi reçetelerde neler oldu ve durumlarını bildiren bir yapı. Dediğim gibi bunun daha sonra eklemeleri devam edecek. Buraya kadar e, anca yetişti bu versiyona. E, buradan e, kamu kurum iskontosu firma tarafından karşılananların takibini yapabilirsiniz. E, kolay gelsin, güle güle kullanın.